<laughs> Ya. Evet. Herkese merhaba, sayfama hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugünlerde öyle sık sık video çekemiyorum, hiç zamanım olmuyor. Türkiye hazırlığımız var. İşte biletimizi de aldık hayırlısıyla. Geçici olarak Türkiye'ye geliyorum. Bazı arkadaşlarım gidiyor mu demişler. Yani Mörşil zamanı burada olmayacağım. Mayıs mantarı da toplayamayacağım ama yaza kadar Türkiye'de olacağız Allah kısmet ederse ve Türkiye'nin bitkilerini tanıtmak istiyorum. Bir bakacağım nasıl olacak. Yani gideceğim. Biraz endişeliyim, korkuyorum da inşallah hayırlısı olur. Memlekete gitmiyoruz tabii bu arada, bunu da söyleyeyim. Evet, şimdi aslında torbamı aldım, bıçağımı aldım ot toplayayım diye. Bizim burada havalar bayağı yazdan kalma havalar yaşıyoruz. Aşırı ayazlarımız oldu. Gördüğünüz gibi bu yerler hep kuru. Bu ayazdan dolayı oldu arkadaşlar. Otlar kurudu ayazdan. Şimdi e, havalar bayağı ısındı. Yani ayaz var. Gece gün sabah ayaz oluyor da öğlen sıcak. Evet, şöyle bakalım. Bak hele ekmişler. Ne büyüyor sence?
Bilmiyorum ki, her sene başka bir şey ekiyorlar.
Şey mi acaba?
Hep aynı yerde ekmiyorlar ki.
Arpa mı acaba bu? Buğday değil, arpadır.
Arpa buraya ekmezler.
Hmm.
Çünkü burası çok sıcak oluyor.
Bu yamaç.
Tepe ya.
Bakayım bir ne ekmişler. Şöyle görünür. Ekin de olabilir. Bak çıkmış. Şimdi biraz da ot toplayacağım. Yüzü hala buz mu? Burada bir göl var. Gölün yüzü buz mu şimdi?
Ha biraz.
Evet.
Erimiş ya.
Geceleri çok soğuk oluyor ya hala.
İşte var.
Evet, ormanlara girdik arkadaşlar. Ot toplayacaktım. Doğru dürüst otları daha göremiyorum çünkü ayazlardan hepsi ölmüş. Ama ben yine kendime yetecek kadar bulacağımı düşünüyorum otu.
Şimdi biz ne bulduk?
Ne?
Mant mantar bulduk dün.
Mörşel mi? Ne? Şey buldunuz mu?
Ya yok.
Samfus.
Şey mantar oluyor hani salataya atan.
Ha, Yuda'nın örü.
Onun adı ne? Ha dedim ya da o Pauline diyor, nein diyor.
Almadınız mı?
Aldık.
Dur şunu alayım ben Zahide, gördün mü?
Aha şu kadardı Şerife.
Ay nerede buldunuz?
Hem Hacer götürdü hem Pauline götürdü.
Yanlış almayaydınız.
Yok canım, ben yurda o biliyorum.
He, nerede? Hollanda bağımda mı?
Neredeydi böyle?
Yerde olmaz ki, yanlış aldınız siz.
İşte Şerife salataya atıyor ya.
Yanlış o.
O da o değil. Sen dedin ya salataya atılıyor.
Ha evet.
Çiğ yeniyor dedin.
Ya ya o onu buldunuz.
Sarı.
Ha güzel.
Kulak gibi aynı böyle.
Ya ya ifaz o şey salat mantarı. Evet. Aha, iyi yapmışsınız.
Onun adı neydi?
Onun adı e, unuttum. Bir ta o zaman dediydim ya sana. Değişik değişik bir adı var.
Onu ben de unuttum. Ya.
Heh. Bunları alayım kahvaltım için. Şöyle.
Ben dedim o mantar çiğ de yeniyordu.
Evet ama şimdi çıkmaması lazım. O sonbaharda çıkıyor.
Buz tuttuydu.
Evet, buz tutmuştu. Evet, şu da gördüğünüz gibi papatya. Arkadaşlar bunu da alayım. Bu da yeniyor. Yani Gänseblümchen. Gänseblümchen. Şöyle. Bunlar şimdi hep çiçek açtılar. Çiçeği üstünde. Evet, bunları torbama koyayım. Ormana gittik. Otları bulmaya başladım. Açık alanda yok. Çünkü aşırı ayaz var. Bakayım başka hangi türlü otlar var. Evet, karde buldum. Bu kardeyi de alayım. Bu karde çok şifalı. Bunun kökü de yeniyor. Karde uzun dipten keseyim şöyle. Hı. İşte bu da karde. Bunun kökü çok lezzetli. Şimdi arkadaşlar sizi ben şöyle koyayım. Bunları bir temizleyeyim. Torbama koyayım. Karde de buldum. Bu karde Türkçesini bilmiyorum. Böyle dikenli bir ot. Bunun kökü şifalı. Bu şifalı bir ot. Aşırı şifalı gördüğünüz gibi. İşte böyle. Kötülerini hep keseyim. Zaten bana az bir şey kalacak. İşte böyle. Bu karde böyle tikenli. Şu da Gänseblümchen. Yani papatya ama ne papatyası bilmiyorum. Şöyle Türkçesini. İşte bu da Gänseblümchen. Gördüğünüz gibi. Pisliklerini temizleyeyim. Evet, şu da orman çayır düğmesi. Bu da burada dursun. Bu da e, ince sinir otu. Gerçi her videolarımda gösteriyorum da. Şimdi ot toplarken bir çekeyim dedim. Maksat bir merhaba diyeyim size. Çünkü bütün videolarımda var zaten. Bu bir sürü öksürüğe, yani bugünlerde şey var. Grip salgını var Almanya'da arkadaşlar. Bunu toplayıp suyunu iyice kaynatıp içebilirsiniz. Evet, kardemizi de aldık. Şimdi torbama koyayım. Ay çok güzel. Ha, tam buraya kahvaltı yapılacak yermiş.
Çok güzel, çok güzel.
Evet. Ay ne kadar güzel.
Şey yapmışlar.
Buraya ne koymuş? Niye koymuşlar? Şu düşmesin diye.
Ich weiß es nicht. Ich glaube, die hayvanın altına girsin diye.
Hmm. Evet, şuna bak, şu havanın güzelliğine bak ya. Almanya'da böyle hava hiç olur muydu? Olmazdı. Şey Rose.
Das Rose.
Christrose.
Mhm.
Bunlar Christrose. Bunlardan renk renk satılıyorlar bile.
Mhm.
Bu bizim ormanlarda dolu bedava.
Mhm, mhm.
Yani kışa dayanıklı bir çiçek.
He, baksana.
Bunlar he, yeşil yeşil.
Gül bile açmış.
He?
Çiçekleri gül.
Hı?
Gülüne bak ya Allah'ım.
Çok güzel. Ay yeşil gül.
Evet.
Yeşil yeşil gülleri var. Christrose. Birkaç tane de orman teresi bulursam, ha bak ne buldum. Çok güzel turp otu buldum. Turp otu diyorum ben buna. Bu şey. Reinkohl. İşte Reinkohl buldum. Bunun kökü de çok güzel. Şöyle çırpayım, torbama koyayım. Evet, işte torbama koydum. Şu da e, Feldsalat. Dükkanlarda satılan Feldsalat bu da. Bunu da koyalım. Bak ormana girince ormanda bayağı ot bulabiliyoruz. Burası temiz. İşte burada Reinkohl yine var. Turp otu. Şöyle biraz kökünden almam lazım. Kökünden şöyle. Hı. Kökü çok şifalı. Bir de şey bulmam lazım arkadaşlar. Sarımsak hardalı. O da var. Bir de sarımsak hardalı bulayım. Ve tamam olsun. Ot toplama. Evet arkadaşlar, bu da orman teresi. Orman teresi buldum. Çok buldum. Bunlardan da birkaç tane alayım. Çok güzel. Böyle orman teresi. Evet, harika orman tereleri buldum. Taze taze görüyorsunuz. Yeşil yeşil. Şifa deposu. Bunlar çok faydalı. Solunum yolları, üst solunum yolunu açmak için ak, akciğeri temizliyor. Ha, buraların dolusu var, torbama koyayım. Ve şuralarda da var gördüğünüz gibi. Hepsi bunların orman tereleri. Tere yani bildiğiniz tereler. Evet, bir şey daha buldum. Şurada hemen yanında. Şöyle döndüreyim. Ve arkadaşlar işte bu gördüğünüz karanfil kökü. Dur ben bunu sökebilecek miyim? Karanfil kökünü köküyle almak lazım. Nasıl sökeceğiz? Ay, koptu. Başka bulursam çekerim. Bu, bu ot da işte böyle görünüyor. Karanfil kökü dediğim bu şekil görünüyor. Bak yerde serili. Görüyorsunuz böyle. Bunun kökünü sökünce bunun kökü karanfil gibi kokar. Karanfil gibi diş ağrılarına iyi olur. Ağrı kesicidir. Bunun yaprakları şimdi şu anda ben biraz toplayayım, salatalara konabilir. E, iltihap giderici, ağrı kesici özelliği var. Şu anda sökemem çünkü yer çok sert. Sök, sökülmüyor. Evet, şimdi ben bunu çantama koyayım.
Evet, işte bu gördüğünüz karanfil kökü arkadaşlar. Yaprakları biraz çilek yapraklarını andırıyor. Bu gördüğünüzde kır, kokmuş kırlangıç gagası. Çok güzel kırlangıç gagaları oluyor bunda. Arkadaşlar ben bunu ta yazın çiçeklerini topladım, yağ yaptım yapraklarıyla beraber. Diş etleri için ya da böcek ısırıkları için, kene ısırıkları için arkadaşlar hepsine çok faydalı. Ya da kaşıntılar için, sivilceler için. Bu kokmuş kırlangıç gagası işte burada. Bu her türlü kaşıntıya, her türlü deri hastalıklarına faydalı. Egzama için aha böyle. Eğer merak ediyorsanız eski videolarımda bulabilirsiniz. Kokmuş kırlangıç gagası yağ yaptım. Kremi de yapılır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yoğurt otu buldum. Şimdi ben bunu toplayayım teker teker. Bu kış gününde yoğurt otu tam böyle görünüyor inşallah. Şöyle işte bu yoğurt otu ne güzel büyümüş. Ama bunlar yapışkan olmayan yoğurt otları. Üç çeşit yoğurt otu var. Birinin dalları aşırı ince, sarı çiçek açar. En faydalısı o. Biri yapışkandır, biri de bu. Bu beyaz çiçek açar. İşte böyle. Ee, Hashimoto hastalığına da çok iyi. Evet. İşte yoğurt otu. Görüyorsunuz böyle. Başka var mı? Bakayım buralarda. Gündeler çok var. Günde, işte bu günde. Çok acı bir ot. Acı ve şifalı, zehirli değil. İşte bu gördüğünüz yapraklarda böğürtlen yaprakları. Böyle soğuk bugünlerde her yerde soğuk algınlığı çokmuş. Bunun çayını içebilirsiniz. Soğuk algınlığına birebir. Evet arkadaşlar, ben ne buldum bu kış günü? Menekşe buldum. Bak bu da menekşe. Yaban menekşesi. Şöyle alayım bunu. Ve çorbamın içine koyayım salataya atmak için. Bir dal da yeterlidir. Ha, bunları soruyorsunuz ayrı mı yapıyorum? Ben hepsini beraber doğruyorum. Hiçbir zararı yok. Zehirli değil zaten. Ve dışarı ne kadar güneş olsa da işte ormanın içinde kar hala var.
Güneş çakmadı.
Sabah ayaz yağıyordu.
Ha?
Ayaz yağıyordu sabah.
Evet, çok çok soğuktu, çok.
Evet.
Ben sabah Hotwell'e gittim, bura sıfırdı, Hotwell minus dreiydi.
Hmm, orada daha soğuktu.
Sis, evet.
Oy.
Göz göz görmüyordu.
Hmm.
Kulüğe gittim ya sabah.
Hmm.
Evet. Bak şuna bak hele nasıl güzel.
Ya.
Orman.
Ya bizim ormanımız güzel.
Bizim ormanı, bizim değil de. Bizim işte.
Çok bizim.
Bizim.
Ben sağ oldukça benim.
He, ben de sağ oldukça benim.
He he. Ben öldükten sonra kim alırsa alsın.
Ama ölünce nereye gitmek istiyorum?
Ben ölünce böyle bir küçük taş istiyorum.
Nasıl?
Böyle küçük bir taş olup şöyle bir küçük taş gibi ormanda durmak istiyorum.
Ya nereye gömülmek istiyorum? Beni de o zaman seni külünü savursunlar, yaksınlar.
Ve <laughs>
<laughs> Festus öyle yapmışlardı.
işte en güzeli.
Ne Festus doğa aşıktı ya.
Tövbe haşa tövbe ya.
<laughs> Tövbe tövbe. Festus demiş ki beni yakın külüm ormana savurun demiş.
İşte
Ormana
hemen wald.
ya
Bir küçük taş olsam şöyle böyle at beni ormana.
he, ormana atsınlar bizi. Evet beni de ormana at ben ölürsem.
Dururum orada.
Ben de. Hem de nasıl güzel. Ay böyle rüzgarlarda, kuş seslerinde çok güzel olur uyumak.
Ehe. Evet.
Ay nereden çıktı bu ölüm lafı?
Ya.
Allah korusun.
Ya. Öf.
Ormanın içinden çıktık.
No.
İşte burada bir tane firma var. Bir değil birkaç tane.
Ay.
Nasıl kötü koktu, nasıl kötü koktu. Eğer ormana girmezse var ya, burada aslında yeşillik falan yok da köylerin işi temiz değil o kadar.
Şerife. Klipne gittiydik ya.
Hı hı.
Suzi dedi ki şu köstebekler var ya bura.
Heh, heh. Çok güzel.
Kı dedi.
Heh.
Nasıl güzel bir toprak dedi. Aynı böyle. Gelsek de alsak dedi buradan dedi.
He.
Suzi dedi.
<laughs>
<laughs> Hiç sen görmedin mi bunları? Yo, nerede var ki bunlar? Tek bu.
Ay demek hiç çıkmadı ya, köstebek toprağını görmemiş. Ha buralar.
Niye çıkmasın? Suzi bizden fazla çıkıyor.
Ama niye görmemiş ya?
Görmemiş demek ki.
Eh, hayret bir şey.
Ondan sonra şimdi her çıktığımızda Suzi dedim klipine gerek yok. Bak burada.
Ha gösteriyorum şimdi.
Bir gülüyor, bir gülüyor, bir gülüyor.
<laughs> Ya burada da gel al. Mesela ben almıştım evet çiçekler için ama bunun o kadar vitamini yokmuş, onu da diyeyim.
Ha? Ya.
Bunu alacağım, şey vitamin vereceğim. Yani kendi yaptığın patates kabuğu falan bu köstebek topraklarına verirsen bu köstebek toprakları pua. Pua ne oluyor Almanca? Sade.
Sağda.
Yani içinde fazla şey olmayan, ta yerin altından çıktığı için. Ha, burada da çok var. Ben bundan götürdüm çiçeklerimi.
Bir gülüyor, bir gülüyor.
Çok güzel.
Nereye gitsem şuradan aşağı gitsek yola gideriz.
Evet firmaya geldik. Şuradan aşağı düşeriz. Yavaş yavaş gel. Bak şuradan şöyle firma her tarafı kapatmış. Biz geçerik diye düşündük. Aşağı mı inseydik?
Git bakayım nereye kadar gidiyor. Git git.
Geri döneriz olmazsa.
Git bak.
Dikkat et ceketine.
Evet.
Heh. Ay bir de gelirse polisler siz bu firmanın dışında ne geziyorsunuz diye.
Evet.
Bana da derler sen niye film çekiyorsun? Uf.
Burası iyi.
İneriz ya gidelim.
Ya her zaman Möglichkeit var. Yol aşağıda da var. İstersen aşağı inelim. Ben seviyorum ormanların içinde gezmeyi. Mantar arama şeylerimi özledim. Ha şuradan gidelim Zahide ama ceketine dikkat et.
Ben senin bu huyunu seviyorum.
Niye?
Hep çır çırpa giriyorsun benimle.
He ben de seviyorum.
Senden başka kimse öyle yapmıyor.
Yok kız, seni onun için seviyorum ben.
Ya ich auch.
Sen benim peşimde dağları taşları geziyorsun. Ben böyle çılgın yürümeyi seviyorum. Bak burada yol yok mesela.
İyi hoş çıkıyor diyor.
He, bir yol bir yere çıkar.
Çıkar kesinlikle.
Ya çok güzel. Böyle çalın çapının içinde gezersen zaten mantar buluyorsun.
Ya.
Şimdi bu gezmesek bulamak mantar. Bak bunları buradan keser alırsan bunlar boncuk. Sonra bunları cilalıyorsun. Kolye yapıyorsun. Bak ne kadar burada çok.
Nein.
Evet evet şunlar bak. Bak.
Aa.
Şey bu e, perle. Perle bak bu da perle.
Çok güzel. Şu ağaca bak Şerife.
Bak burada bunda bayağı çokmuş. Yani şurada da var.
Evet.
Kıramam da bir şey getirseydim.
Ya bıçak falan.
Güzel gene delik de açıyorsun kendin.
Gidelim.
Evet hadi gidelim. Doğru yolu bırakıp çalının çiftliğinin içinden geldik. Yani çıktık işte bu kadar. Gördün mü? Das war's. Çıktık işte. Açık alana çıktık. Şimdi birkaç tane ot daha toplayıp artık eve gidiyoruz.
Bir başkaydı, bu başka.
Ya bu toprak kırmızı toprakta Zahide, ben bunu söyleyeyim.
Hı hı.
Bunda büyüyen her şey çok vitaminli oluyor.
Ya bu daha, bak bu daha yeni yeni yapmış.
Tadı güzel oluyor. Çok güzel.
Evet. Öbürü, evet, öbür buz tuttuydu, bu güzel.
Buradan gelip götürmek lazım. O siyahtı bak.
Evet.
Mesela kırmızı toprakta yetişen zeytin daha lezzetli oluyor.
Evet, evet.
Her şey kırmızı toprak.
Ya, ya.
Bura kırmızı.
Ve
Zahide, guck mal wie schön.
evet, harika ya.
Ay Zahide, şunun güzelliğine bak.
Evet. Evet.
Ay güzel ve engin.
Evet.
Seni çok seviyorum. Bura Gosheim gerçi.
Bak Wehingen Gosheim yan yana.
Ya ya beraber ileride onlar birleşir.
Ya, ya az kaldı zaten.
Ya.
Az kaldı.
Burada istediğin yere ev yapamıyorsun. Önce bir imar imara giriyor.
Yok.
Ondan sonra altyapısı yapılıyor.
Tabii.
Sonra yollarını yapıyorlar. Telefonlarını döşüyorlar. Bayağı bir işlemden geçtikten sonra satıyorlar.
Öyle.
Ve planlandığı şekilde yapıyorsun. Öyle mesela biri uzun biri kısa da yapamazsın. Hepsi üç katlıysa üç katlı.
Yani. Evet.
Ama genelde burada çatı katı ve bodrum ve de bir de orta oluyor. Fazla olmuyor.
Kesinlikle Bodrum oluyor burada.
Bodrum var. Bodrum güzel.
Tabii.
Benim yok ama ben perişan olayım. Eşyaları koyacak yer bulamıyorum.
Ya Bodrum onun için tek eşya için değil ya Şerife, Bodrum.
He. Bir de saklanmak için.
Tabii saklanmak için, kurulmak için.
Savaş çıkarsa oraya eşyalarını dolduruyorsun, saklanıyorsun.
Ya. Evin sıcaklığı için.
Öyleymiş. İnşallah savaş çıkmaz.
İnşallah.
Sen var ya Şerife sen gitmeden gidiyor mantar git gibi topla. Ama bu yüz, yüz percent öldürecek.
Ne ya?
Savaş geldi mi de yıkıldı.
Ölümlü mantar da yok. Toplayıp götürsem iyi olur da. Onlar geçti. Toplayıp kurutsaydım. Savaş çıkarsa yerdik.
Ya. Yer yap.
Ya ye uyu. Ya ama mesela şey var ya, Fliegenpilzi yesen sadece uyursun, öldürmüyor.
Yani. Ne scheiße.
Evet.
Ne anladım ki ondan?
Sadece güzel uyuyorsun. Asimilasyon görüyorum.
He.
Sarhoş oluyorsun yani.
Ah, halüsinasyon.
As evet onu bir bulmak, e, toplasaydım yazın kurutsaydım mesela o ağrılara da çok iyi oluyor.
Hı hı.
Aslında bir arkadaş e, hep yazıyor onun kremini bekliyorum diye de özür dilerim.
Sence bu mantar mı?
Zaman bulamadım. Ne mantarı ağaçtır. Yoksa mantar da olabilir.
Şu şey mantarı.
Evet. Ay buraya gel Zahid, unutma ha sonbaharda. Ama ben de buradayım, tamam.
Aa.
Bu çok lezzetli.
Ayşe bu ne mantarı?
Evet, tuh mantar.
Aa, tok mantarı o kadar.
Aa, evet evet bu çok lezzetli ha.
Ey babayın canına.
Ya bak görüyor musun?
Evet bu kadar mı olmuş kız?
Bu tazeyken bak orada var Zahide, burayı unutma. Ben de o zaman buradayım inşallah. Sonbaharda mantar zamanı geliyorum. Demek ki burada bak diyorum ya, o yoldan çıkar da yürürsen çok şey görüyorum. Doğru yolda yürürsen ne göreceksin ki? Gel şimdi yine yolda yürümüyoruz. Şöyle yürüyelim. Zahide seni çok seviyorum. Bana uyuyorsun.
Ben de seni çok seviyorum ya.
Şimdi başkası olsa burada yürümez. Deli misin? Çayırın içinde ne işimiz vardır?
Evet, gitmiyor.
Ay çok güzel ya. Şimdi buradan şuradan gidiyoruz.
Bir sene ben şey çıkardı. Zaten gözlediği için sen gidiyorsun.
Evet ya, ne güzel zaman geçiriyorduk.
Hı.
Ama çok gitmiyorum. Can sağlığı olsun, yine gelirim.
Ya ya.
Ich komm wieder. Sadece kısa bir süreliğine. Kısa süre de uzun sürebilir. Şey yani e, hani geçmek bilmezse o da kötü.
Ya bir yan sen yalnız kaldın mı geçmiyor.
Evet evet.
Zaman geçmiyor. Vay.
İşte Suzi var. Suzi sana selam olsun Suzi. Zahide'yi yalnız bırakma. Ha, şimdi buradan gidiyoruz. Bak bak buraya yol, yoldan gitmiyoruz. Yol olmayan yerden. Her zaman güzel.
Evet.
Şimdi buradan nasıl geçeceğiz o var.
Yüzü.
İçine düşmeyin.
Taraftan
Şimdi ben atlayacağım vallahi. Bir atlamam lazım. Evet ben dereye atladım. Zahide köprüden geçiyor. Zahide kendine güvenceye aldı. Mantarı, istiridye mantarı var mı bakalım. Zamfus da bulamadık bu sene. Olmadı yani. Hep ayaz ayaz ayaz. Şimdi ayaz bitti, hala bir şey yok. Mantar, kış mantarı, kış mantarı diyorduk. Bu sene kış mantarı videosu çekemedim hiç. Artık yaz geldi neredeyse. Böyle kırılmış ağaçlar da olur. Bir bakayım. Şöyle ama olsa da giremem. Çok bayağı çalı çipri. Şöyle gideyim.
Yola mı çıkayım?
Yola çıkabiliriz. Köprü var orada. Köprüden çıkmayak mı? Ha, şu gölün oraya gidelim gel.
Ya oradan da gidelim.
He, gölün oraya.
Senin oradan da.
Ya. Şu, ha, şu otu alayım ben. Bu otu da alayım. Zaten çeke çeke artık herkes öğrenmeyenler de öğrendi. Bu otu. Şöyle bunu alayım ben. Aa, tazeleri de yeni yeni çıkıyor daha. O kadar taze ki artık. Hı. Evet, bayağı bir kendime yetecek kadar salatalık ot topladım. Oy gelin gelin öldürdün beni.
Şerife Hanım ne topladın gene?
Biraz ot topladım. Bunları ben biliyorum her gün. Bak şu menekşe, yaban menekşesi. Şimdi bunları topladım, göstereyim. Bak bu şey ince sinir otu. Ama Knoblauch, Rauke'yi unuttum ya. Yaban menekşesi bu e, karanfil kökü. Bu e, yoğurt otu. Başka ne varmış?
Yoğurt otu.
Yoğurt otu. Yani onda maya yapabiliyor, onu söyleyeyim. Bu e, Reinkohl Schilddrüse için çok iyi bu.
Hı hı.
Bunları güzelce salata yapacağım ben. Karışık hepsinden. İçine bunlar acı bile olsa yaban ya acıları var.
Hı.
Ama bir de karde buldum. Onu da göstereyim dur. Ha, orman teresi var, onu unuttum bak. Şu orman teresi
Evet. On dün çok topladık biz.
iyi yapmışsınız.
Bir sürü vardı.
He, çok var. O şimdi orman hep oluyor. Kışlı yazlı.
Hı hı.
Bu çok faydalı. Mesela e, solunum yollarını açmak için çok faydalı. Evet arkadaşlar, bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Dostça kalın, hoşça kalın. Gönlünüze sevgi dolsun, haneniz huzurlu olsun, mutlu olun. Ne dileğiniz varsa kabul olsun.
Amin.
Sayfamda kalın. Abone olursanız çok sevinirim.
Amin.
Yorum yazarsanız, yorum yazan elleriniz dert görmesin. Beğenen elleriniz bereketli olsun.
Amin.
<laughs> Evet.
Çok baksana hep buz tut. Bazı yerleri çözülmüş buz şeysi.
Evet, üstünde aslında tuzak kayardı.
Ama Şerife burada balıklar var. Nasıl ölmüyorlarsa.
Var var. Ama yasak işte, tutamıyorsun sen.
Nasıl balık kokuyor?
Hmm, çok balık var.
Almanlar işte bir tutma mevsimi var galiba.
Hı. Hı.
O zaman tutan oluyor. Ben gördüm tutanları. Bunlar da şeker kamışı.
Evet. Evet, şey değil mi?
Hı hı. Hadi gidelim.